Burası bir de.
Sıcacık mı kuzum? Selamun aleyküm sevgili takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abim gel, eltim gelip geldi. Mutfakta et doğruyorlar. Yengem köfteyi yapıyor. Dudu da eti doğruyor. Fırına bir de şöyle annem patates atmış. Onları da karıştırayım ben. Pişsin bir yandan. Bazıları pişmiş şöyle. Ufaklarından seçmiş patatesi de. Çocuklar özlerdi fırına atayım diyordu. Onu da atmış. Biraz pişmiş, biraz da pişmemiş. Abim gibi dışarıda el arabasına ateş yaktı. Onlar da mangalın ateşini ayarlıyorlar. Biz de Zeynoş'la Elvin'le oturuyor burada. Şöyle sobamız da yanıyor.
Soba da sıcak da.
Soba da sıcaktı. Bu da Zeynoş'um, bu da Elvin'im.
Merhaba arkadaşlar.
Soner her zamanki gibi arabasıyla uğraşıyor. Gene açmış kapağı.
<laughs>
Şöyle etrafı göstereyim biraz. Hava bayağı soğuk esiyor.
Evet, karlar da
Kedimiz de dolanıyor orada. Et bekliyor herhalde Zeynoş o. El arabasının yanında dolanıp duruyor.
kar yağmış bir de karlar da eriyor şimdi.
Çocuklar da kar topu oynuyor. Şimdi Yasin Eymen'e vuracak.
Vurmasın da sert bir şey vardır içinde.
Karın içinde kar zaten sertleşiyor ya kar topu yapınca.
Evet. Ben de kar da erimiş burada. <laughs> Aa, kardan yüzü yok ki.
Kardan adamın yüzü eridi iyice kaç gündür güneşin anlacında.
<laughs>
Ulan motor soğuk çağırıyor. Söyle buraya götür. Kaldı orada. 2-3 tane kaldı. Abi 2-3 tane kaldı orada.
Abim Konya'dan odunları bize getirmiş arkadaşlar da sağ olsun. Bizi düşünmüş. Orada biriktirmiş kamyonun kasasına. Getirmiş getirdi şimdi böyle döktü. Bunu da hızardan keseceğiz inşallah. İçeriye atacağız.
Yeter, patlatacaksın hepsini.
Çekemezsin.
Hoş geldin ağa. Şu üsttekini bak hele, onu süt çeksek gelir la abi. Abinin dilinden anlarsın.
Ne ağacı lan?
Hava, çam, meşe.
Odun alırsan meşe, avrat alırsan Ayşe'yi.
Ötü nerede la?
Ne?
Ötü nerede?
Ne yapacak? Halayla git, halayla git.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Ben Sultan. Nurdan'ın Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. <clears throat> Ben annemgildeydim. Kahvaltımızı yaptık. Şöyle annemin gezmeye gidiyor kıymetgile. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Herkese iyi tatiller. Mutlu hafta sonları. Gördüğünüz gibi buralar hep kar. Bu da Nurdan'a destek videosu olsun. Emine Ekran nereye çıkıyorsun? Ama <laughs>
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Allah hepinize iyilik, sağlık versin. Sultan gelmiş anne, cumartesi pazar size geldim diye. Komşu çığırdı, oraya çay içmeye gidiyor. Buyurun gelin, siz de gelin.
Emine Ekran da sağa solda diyor.
Ortalarda soğuk arkadaşlar da. Bir dolaşalım bakalım, orta güneş çıktı. Yumuşadı, işlerimizi bitirdik. Elimiz boşa çıktı, koş günü, ahır yok, pece yok. Bugün de orada çay içelim bakalım. Siz de buyurun gelin.
Merhaba.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günleriniz olsun.
Dur anne. Nurdan teyze, buradan sana öpücükler, bay baylar. Seni çok seviyorum.
Gülsün teyzene de sol yolla kızım.
Ceylin'e de yolla, Gülsüm teyzene de yolla.
Ceylin'e, Tuncay dayına, Gülşen yengene.
Bütün aileyi çok seviyorum ben.
<laughs> Hep ailemize selam gönder kızım.
Buralarda önceki evler arkadaşlar.
Komşuların evi buralar.
Komşularımızın evleri. Önceden oturuyorlardı. Şimdi oturan yok.
Anne az kalsın şuradan kayıp düşüyordum.
Ya. Hava iki gündür güneşli de soğuk yine de iyi anne.
Ali annemin evleri.
Ayağımın içine de kar girdi.
Ali annem iyi komşuydu. Vefat etti. Mekanı cennet olsun. Birbirimizin bir kötülüğünü görmedik. Hiç kimsenin kötülüğünü göstermesin birbirimize. Şurada Şekure nenemin evi, o da vefat etti.
Burada oturan yok iyi.
Şey var, Fatma gelin oturuyor şu evde.
Ya anne.
Burada çocuklar gelip gittikçe işte açıyor, oturuyorlar.
Anne ayağımın içine hep kar girdi. Bütün kişiler ölmüş.
<laughs> Bütün kişiler ölmüş mü?
Bu evde şurada da hiç kimse yok. Orada ölmüş. Oradaki evin sahibi de öldü herhalde.
Çarşamba günü yine kar yağacakmış.
Bu çarşamba.
Annem. Ya ayağımın içine de kar girdi.
Ora nasıl bulunacak ya?
Ben biliyorum ki.
Kadir amcanın evi.
<clears throat> Yo.
Kim ya? Şurada gidiyor mu annene neyi?
Anne şurada ne yazıyor? Anne şurada ne yazıyor?
144 yazıyor.
Nerelerde çalışıyorsun ya?
Bekle.
Kızım niye çıkarttın şapkanı?
Aşındırıyor adam adını.
Ağaçlar da nasıl güzel olmuş bak hele. Kardan.
Buraya niye hiç kar yağmamış bile? Şimdi mi yoruldun? Daha bir dakika bile dolmuyor.
Duran deden bizi koruyor kızım. Hayırlı sabahlar cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kemal'ın duruyorsa da.
Hani video açık mı kapalı mı?
Açtım.
Açık mı? Kapalı olsaydı bana verseydi. Gel.
Yolu bayağı ayarladık arkadaşlar.
Ay.
Yavaş yavaş gidiyor. Şöyle seyir tepesine de bayağı kar yağmış.
Ay düşüyordum az kalsın.
Gidelim. Şurada da patates tutuyorlar ambarda herhalde. Ortalar iyi gidiyor ya. Patates donar diye götürüyorlar.
Ya anne kafamı kaşındırıyor bu şapka.
Montun şapkasını giyin o zaman.
İyi kızım çok.
<laughs>
Yola çıktık bu sefer de yorulduk.
Ben da falan.
Emine İkra, sen de yoruldun mu?
O ben yorulunca o dünden yoruldu iyi kızım.
Anne sen yoruldun mu?
Az.
Az mı?
Şura kimin evi kız şu?
Hangisi?
Şu çamaşırlı yer.
Mire Minge'nin tuhafiyeci.
Karnım ağrıyor.
Burası neydi anne?
Bura Ramazan Bozlak kazdı burayı.
Ambar.
Şey, soğuk kuyu mu?
Patates seçiyorlar arkadaşlar. Tohumluk.
Derin kuyu mu?
Soğuk hava deposu.
Anne sen de niye videoyu kapattın bir an?
Soğuk hava Aklına nasıl geldi buralarda kazdı? İnciye der bir kazan olmadı. Vallahi nasıl da
Akıllı adamın hali başka olur.
iyi iyi kazdırdı buraları. Şu Ne?
Onlardan şey çıkıyor işte. Havalandırma.
Köyümüz çok güzel oldu, çok.
Ankara buradan güzel.
Ağzı yüzü toplandı. Yollarımız güzel oldu. Her yere taş döşedi, her yere bakım yaptırdı.
Ben de burada buz kırarak gidiyorum.
Ne bu?
Ben de burada buz kırarak gidiyorum.
Gerçi bizim evler kanefer istemez de zobalı. Kanefer getirdi köyümüze. Soğuk depo kazdırdı.
Anne, marketten bir su alalım mı?
Ne?
Geri gel kız. Kayalardan kalk da gel, yılan ol da ak da gel. Sana koca diyorlar, sakalını kırk da gel.
Kız çekil, araba geliyor.
Kaç kızım kaç.
O ne ya?
Evvellerin şeyi. Evvellerin meteli evvelki kadınların.
Ben niye böyle yürüyorum?
Komşular geldi mi bizim eve, evvel Ayşe'nin neyi vardı?
Hı.
Böyle metel konuşurlardı. Kayalardan kayarım, var mı benim ayarım?
Ama
Ben bu dertten ölürsem kaderime sayarım. Böyle anlatırlardı evde. Ben de küçüğüydüm. O ne dedim mi? Komşulara meteldirdi. Şu araba alendi bizi.
Vallahi biz de bilmiyorum Ayşe'yle anlaştıydık.
Bize mi?
He, oraya gidelim. Karın bir diğer haftaya gelelim.
ne ördün kıymet?
İyi, sen nerede? Sen de mi
Tamam
Ne bileyim iyiyim bizde.
çekiyorsun yoksa?
buyurun gelin.
Esnaf mı?
Vallahi.
Ne zaman başladın?
Nurdan'a destek videosu çekiyorum. Çiçek de nasıl güzelmiş.
İyi, ne yapıyorsun? Hoş geldin Nur Sultan.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Kıymet gel bir kucaklaşalım.
İyiyim çok şükür. <laughs>
<laughs> Yarın Kıymet de gider, Medine gidecek.
Özledin mi kıymeti?
Bir sevin Medine ince.
Evet arkadaşlar biz geldik. Sobada yanıyor vallahi nasıl sıcak.
İyi, ne yapıyorsun? Nasılsın?
İçeride sıcakmış arkadaşlar.
Anne hadi telefonumu ver.
Hanım bir şey istemiyor ki.
Niye?
Ora bura gitmeyine.
Her şey şeyden aldım.
Otur otur uykum geliyor, dönüveriyorum olduğum yere.
Ben dedim Hatice yengegile gidelim yarın diye.
Sultan getirdi vallahi.
Ama kız bir de aynıymış bak.
Evet, ne zamandan gelmiyor.
Güzel oluyor bak hele.
Şundan öreceğim.
Bayağı 15-20 gündür gelmiyor ni?
O benim yeleğim, anne model çıkarsın diye getirdim.
Senin mi şu? Kim ördü bunu sana?
Anne ördü.
Kendi annem.
Anne. <laughs> Anne ördü diye.
Kaynanam.
Ha, çok güzel olmuş. Ellerin dert görmesin.
Aynen. Ellerine sağlık.
Amin. Şunu da şeye veriyorum.
Medine örüyor.
Medine'ye mi?
Medine'ye dün Ayşe verdi de.
Ör kız ör, sevap olur yazık. Giy bakayım
Ben de lif öreceğim Medine'ye 5-6.
Bol olur kızım.
Yemeyeceğim.
Ben de örüyorum, yeni öğreniyorum şeyleri.
Şu yengenmiş o, şu yenge.
İnternetten çıkarıyorum.
İyi canım.
Hadi mı?
Evet arkadaşlar, biz şöyle Kıymetgil'e geldik. Kıymet şöyle ıslak kek yapmış.
Anam, ayağım.
Kurabiye yapmış, ellerine sağlık. Şöyle patates salatası yaptık. Az ben doğradım, az o. <laughs> Şöyle börek yapmış. Ellerine sağlık. Şimdi turşu doğrayacak. Sen ne ördün Kıymet?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi, benden öğrenelim. İş güç çalışıyor.
Her gün mü gidiyorsun işe?
Hey, her gün gidiyorum. Önceden 3 gündü de 5'e çıkarttılar.
He.
Öyle işte. Emine Ekran ne yapıyorsun?
Hava nasıl soğuk bugün?
Kırılır o bak, kırılır. Demek bunu niye böyle şey gibi kestin?
Biri büyük oldu, biri küçük.
Göcemen göcemen. Ben de severim büyük kesince. Gelin arkadaşlar, çay içelim.
Patates salatası.
Kahvaltı yapmadı sabah. Emine Ekran her şeye saldırıyor. Bir şey yediremiyorum da.
Bir şey yemedim de ki ben ne yapayım?
Sana bir de yalvarmam kaldıydı sabah yediği. Bir tabak daha. Evet arkadaşlar, bir de şöyle makarna saldık. Şöyle tabaklarımızı hazırladık.
Nyam nyam.
Şunları da makarna koyacak birazdan. Kıymetli şöyle bardakları hazırlıyor. <clears throat>
Sofrayı serildi.
Çayımızda da kaynamadı.
Bularım giderken Aksaray'a ne gider?
He. Geçen amca deyip çıkmış gelmiş ta İstanbul'da polis amcamın oğlu.
Ya.
Kuru ekmek koydum tirit yaptıracağım.
Evet değerli takipçilerimiz, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün de videomuz böyle olsun. Nurdan'ıma destek videosu olsun. İnşallah bol izlenmelerin olur. Dolar taşar.
Neden teyzeme abone olun.
Evet, desteklerinizi, aboneliklerinizi bekliyoruz. Hype'lerinizi göndermeyi unutmayın.
Kıymet şöyle kahvemizi yaptı. Biz kahvemizi içelim. Ondan sonra da eve herkes. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Nurdan'ın Günlüğü kanalında kalın. Hoşça kalın.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Saat 10, 10.30 11'e geliyor. Biz annemgilden geldik. Bir sobamızı yaktık. Çayımızı koyduk üzerine. Çayımız kaynadı, demledik. Sonra bardakları götürdü. Bisküvi falan götürdü. Çay içeceğiz şimdi. Ben de mutfağıma geçtim. Videomu kapatayım diye. Şöyle Yasemin botlarını da göstermeden geçemeyeceğim. Babası götürmüş botlarını değiştirmiş gelmiş. Dün ben bir numara büyüğünü küçüğünü almışsın. Cuma günü. Sonra da götürdü değiştirdi geldi sağ olsun. 40 numarasını almış. Şöyle hardal rengi. Çok güzel bir renk. Ben acayip severim bu rengi. Bunları da göstereyim dedim. Videomuzu da burada kapatalım. Bugünkü videomuz da Sultan'la annemden oldu arkadaşlar. Sultan'a söylediydim. Bir destek videosu çek de kanalıma koyayım diye, videoma koyayım diye. O da sağ olsun düşündü çekti. Annemle Hatice yengegile giderken çekmişler. Orada kıymetinden çekmişler birazcık. Sağ olsun, Allah razı olsun. Her zaman desteklerini esirgemiyor Sultan benden. Her zaman destekçim, her zaman yanımda, arkamda. Ne bileyim. Tam bir bacı yani sizin de dediğiniz gibi. Bugün de videomuz bu kadar olsun değerli takipçilerim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hype'lerinizi gönderirseniz sevinirim. Bol bol yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Yaptığınız yorumları beğenirseniz sonra birbirimizin videolarında yorumlarında beğenirseniz çok mutlu olurum. Desteklerinizi esirgemeyin. Kendinize dikkat edin. Herkese hayırlı günler, hayırlı haftalar.